Kripto Fanatik kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu ve bunun gibi güncel haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Shiba Inu, SHIB ekosistem tokenlarını yakmak için en son ortaklığını duyurdu. Dogecoin katili olarak popüler olan SHIB, Leash ve Bone için Shytoshi Kusama, bu üç coin'in faydasını artırma planlarını açıkladı. Shiba Inu, Ağustos 2020'de piyasaya sürülmesinden bu yana kripto para birimlerindeki neredeyse her trende atladı. Merkezi olmayan borsa ShibaSwap'ın piyasaya sürülmesi, Shiba Inu ekosisteminin üçlü tokenleri için yakmanın uygulanması gibi ekosistemdeki güncellemeler, Shiba Inu'nun 2021'deki büyümesine yönelik yüksek önem taşıyor. Shiba Inu temalı kripto para birimi, kripto para ödemelerini kabul eden bir platform olan NowPayments.io ile son ortaklığını duyurdu. Bu hareket sayesinde, SHIB'den başlayarak her işlemde Shiba Inu ekosistem tokenlarının bir yüzdesi yakılacaktır. Topluluk, SHIB'nin önemli bir yüzdesini yakmanın yıllar alacağı için, belirli oranlarda yapılacak olan yakımı eleştirdi. Taraftarlar, SHIB'nin dolaşımdaki arzını daha hızlı azaltmak için manuel yakımın uygulanmasını önerdiler. Shiba Inu traderları, ShibaSwap'ta basılan 10.000 NFT olan Shiboshis'in piyasaya sürülmesini, NowPayments.io ile yakım gerçekleşmesini ve projenin oyuna girmesini bekliyor. Tokenin devam eden fiyat rallisi, piyasa değeri ve zincir üstü aktiviteyi artırdı. Shiba Inu'nun Twitter hesabı, ShibToken'ın takipçi sayısı 1 milyonu geçti. Ayrıca tokenin şu anda blok gezgini ve analitik platformu Etherscan'dan gelen verilere göre 720 bin yatırımcısı var. Shiba Inu tokeninin 12 milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaşması 14 ay sürdü. Dogecoin'in aynı dönüm noktasına ulaşması 2 yıldan fazla sürdü. Analistler, SHIB'i gerçek Dogecoin katili olarak görüyor.